Beyler şimdi buradaki amaç rakip takımdaki oyunculara hiç vurmadan sadece kulelere ve minyonlara vurarak, yani oyun sonundaki şampiyonlara verilen hasar kısmında sıfır hasar yazmasını sağlamak. <laughs> Adam sen nasıl challenger'sın diyor ya.
You serious?
<laughs>
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Uf.
Ay hoştu lan.
Gençler, ben kendimi övmeyi sevmem. Bu konulardan bahsetmek de istemem.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sadece size bir şey göstereceğim. Galiba ben çok iyiyim ya.
Samet abi nerede oturuyor?
Evde.
Ne kadar komik.
Bırak. Oğlum o kadar da bırakma oğlum lan.
Oğlum öleceksin lan. <laughs> Ben
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum kokun hala üzerimde.
<laughs> Adam nereye gitti? <laughs> Ben oraya gideceğim diye adam nereye gitti? Bekliyorum bak. Tamam. O ulti atarsa öldüm. Bak nasıl baitledim. Flash'ını aldım adamın. Oy! <laughs> Salak ne öldü lan o? Oğlum Graves tam ipne ya. Tam zorla Q'cu benim gibi oynuyor. Yani ben de mi ipneyim? Oba. Oha!
Aa bak geldi lan.
Ne oluyor lan? <laughs> Ulan. <laughs> Oha. Aha. Çalıdan ne çıktı?
Aha. O ne? Ha. Aha. O ne?
Ne oldu lan?
Bilmem. Yardıma gelin lan. Oğlum bu ne biçim bir yavaşlatma, taş önüme takıldı.
Oğlum bunlar kendini akıllı sanıyor ya. O pro. Bak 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 bak. Hareketlere bak.
A few moments later.
Öldüm. Oğlum bunlar kendini akıllı sanıyor ya. O pro.
Of! Yemin ederim çok güzeldi bak. Videodasın değil mi?
La adam o kadar abi diyordu. Adamı 4 kişi daldık.
Kim sorak? Ana!
Biliyordum böyle olacak.
Ben bunları beklerim.
Ama
Oh! Oh!
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben?